Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. üç senaryonun karışımından oluşan toplam yirmi sorumuz var. Umarım bu sorular gelir ve sınavlarda yaparsınız. Kanalımızdan bu dersimizin konu anlatım videolarını da muhakkak izleyin. Birinci sorumuz, yumuşama dönemi hakkında bilgi veriniz. Biliyorsunuz Doğu bloğu vardı, bir de Batı bloğu vardı. İşte Doğu ve Batı blokları arasında savaş tehlikesinin azalmasıyla siyasi olarak, ekonomik olarak, kültürel ve teknolojik olarak anlaşmaların artmasına işte yumuşama dönemi deniyor. Bu dönem uluslararası sisteme hakim olan devletlerin yeryüzünün herhangi bir bölgesine çıkacak bir çatışmanın küresel bir savaşa yol açmaması için belirli kurallar içinde tedbirli hareket ettikleri dönemdir. Yani artık savaş dönemi değil de barış dönemi olarak ifade edebiliriz yumuşa dönemine, yumuşama dönemini. İkinci sorumuz, Küba'daki bin dokuz yüz altmış iki yılında gerçekleşen Küba buhranı nedir diye soruyoruz. Küba'ya karşı aldığı ekonomik tedbirler yeterli olmayınca Fidel Castro'yu devirmek isteyen Amerika, Küba'daki muhaliflere destek vererek Domuzlar Körfezi'ne çıkarma yapıyor. Fidel Castro bu gelişmeler üzerine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden, yani şimdiki adıyla Rusya'dan adanın güvenliği konusunda yardım talebinde bulunuyor. Bu istek Kruşçev tarafından kabul ediliyor. İşte bu buhrana Küba, yani Amerika ile Rusya arasında ve Küba yüzünden çıkan buhrana isim veriliyor, Küba buhranı. Keşmir'le ilgili bir sorumuz var. Muhtemelen bunun parça parça sorulacaktır ama Keşmir sorunu tam anlayın şeklinde size özetledim. Keşmir sorunu ve sonuçları hakkında bilgi veriniz. Keşmir, Hindistan ile Pakistan arasındaki bir sorundur. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk yedide bağımsızlıklarını kazanıyor bu devletler. Çatışmaların en önemli nedenini teşkil eden Keşmir meseledir. Pakistan'la Hindistan arasında Keşmir meselesi en önemli sorundur. İki ülke arasında çözülememiş ve günümüze kadar gelmiştir. Pakistan'ın Keşmir'e asker sevk ederek bölgeyi topraklarına katmak istemesine Mihrace ve Hindistan karşı çıkıyor. Keşmir'in bin dokuz yüz kırk yedi Hindistan'a ilhakı bin dokuz yüz kırk sekizde Pakistan-Hindistan savaşına neden oluyor. Birleşmiş Milletler'in araya girmesi ve plebisit kararının alınmasıyla ateşkes sağlanıyor. Keşmir'de ihtilaf içinde olan Hindistan ve Pakistan dış politikada da farklı tercihleri bulunarak birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Hindistan başlarda bağlantısızlık politikası takip ederken zamanla Rusya'ya yaklaşıyor. Buna karşın Pakistan'sa Batı taraftarı bir politika izliyor ve bin dokuz yüz elli dört sonrası Amerika'dan askeri yardım almaya başlıyor. Pakistan'ın bin dokuz yüz elli beşte Bağdat Paktı'na katılması Rusya'yı Hindistan yanlısı politika izlemeye yöneltiyor.
Bu sorunumuz. Peki sonuç ne olmuş? Sonuç itibariyle Keşmir halkı bin dokuz yüz kırk dokuzda Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen plebisit kararının hayata geçirilmesini, böylelikle kendi geleceklerine karar verme hakkını elde etmeyi istiyorlar. Onların bu isteğini uluslararası kamuoyu ve evrensel kuruluşlar hala ilgisizler. Keşmir halkı Hindistan'ın takip ettiği bastırma, sindirme ve asimilasyon politikalarına karşı bin dokuz yüz seksen yediden beri kendi imkanlarıyla mücadele vermektedir. Hindistan'ın terörist faaliyetlerine karşı. Keşmir'in halkının da çoğunluğunun Müslüman olduğunu söyleyelim ve Pakistan'ın aslında olması gereken bölge şu anda Arap bir bölge olarak zaman zaman çatışmaları hala devam ediyorlar. Dördüncü sorumuz, Amerikalı devlet adamı Henry Kissinger Amerika'yı Vietnam çıkmazından kurtarmak için neler yapmıştır? Evet, Vietnam biliyorsunuz, e, Güney Vietnam'da yarım milyon insan hayatını kaybetmişti ve oraya atılan bombalar tarihteki en çok atılan bombalar olarak kayıtlara geçmişti. Canlı olarak insanlar bu, e, savaşı izlemişlerdi. İşte Amerikalı Henry bin dokuz yüz altmış dokuzda işbirliği yoluyla barış esas alan Nixon doktrinini yayımlıyor. Amerika bu doktrinle bundan sonra dünyanın neresinde olursa olsun savaşlara girmeyip müttefiklerine sadece ekonomik ve askeri açıdan destek olacağını duyuruyor. İki taraf arasında bin dokuz yüz altmış sekizde başlayan resmi görüşmeler ilave olarak Henry Kissinger bin dokuz yüz altmış dokuz sonlarında Kuzey Vietnamlı temsilcilerle görüşmelere başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş altıda Kuzey ve Güney Vietnam birleşiyor ve Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti kuruluyor. Vietnam Savaşı, İkinci Dünya Savaşı sonrası insan eliyle gerçekleştirilmiş en büyük felaket olmuştur. Güney Vietnam'da yarım milyon sivil hayatını kaybederken yüz binlercesi sakat kalmıştır. Amerika bu bataklıkta boğulmadan kurtulmuştur. Beşinci sorumuz, Afganistan'ın işgali Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği için nasıl sonuçlandı açıklayınız. Kızıl Ordu ve müttefikleri mücahitlerden oluşan birçok yerel güçle savaşmak zorunda kalıyor. Afganistan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği için insan ve para tüketen bir savaş makinesi haline geliyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği on dört Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz Cenevre Antlaşması sonrası bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuzda Afganistan'dan çekiliyor. Sovyetlerin başarısızlığı Sovyetlere bağlı bağımlı devletler arasında bağımsızlık mücadelesine yol açarak ileride Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması da çok önemli rol oynuyor. Amerika Vietnam'da nasıl battıysa Afganistan'da işte Rusya'da bu şekilde battı ve ilerleyen zamanlarda Rusya dağıldı. Pek çok devlet özgürlüğüne kavuştu. Bu kavram kapitalist ve komünist bloka dahil olmayan ülkeler için kullanılır. Biliyorsunuz komünizm Rusya'nın tarafındakiler, kapitalist de Amerika'nın tarafındakiler için de. Latin Amerika, Orta Doğu, Güney Asya ve Güneydoğu Asya ülkelerini kapsar. Avrupa devletleri arasındaki siyasi oyunlar ve çekişmezler, çekişmezliklerden ziyade dünyanın e, açlıkla mücadele eden diğer yarısının geleceğini gündemlerine aldılar.
Bu ülkeler temel politikalarını ittifak bloklarının dışında kalmak olarak belirleseler de kendilerini dünya siyasetinden tabii ki tamamen soyutlayamadılar. İttifak blokları arasındaki ilişkilere değil, az gelişmiş ülkeler arasındaki ilişkilere önem verdiler. Yukarıdaki açıklamalar hangi kavramla ifade ediliyor? Buna bağlantısız ülkeler deniliyor. Yani ne komünist ne de kapitalist. Üçüncü dünya ülkeleri olarak karşımıza çıkıyor bu kavram. Günümüzün de güncel meselesi bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail altı gün savaşı sonuçları hakkında bilgi veriniz. Savaş çok ciddi sonuçları beraberinde getiriyor. Arap ülkeleri Amerika'ya petrol sevkiyatını durdurup ilişkileri askıya alıyor. İsrail, Gazze şeridi, Batı Şeria ve Doğu Kudüs yani tüm Filistin topraklarıyla Suriye'nin Golan Tepeleri ve Mısır'ın Sina Yarımadası'nı ele geçiriyor. Bu savaş Arap-İsrail savaşlarının dönüm noktası oluyor. Çünkü İsrail topraklarını dört kat arttırıyor ve Filistin dışında Suriye, Ürdün ve Mısır ile arasında sınır sorunları başlıyor. İsrail zulmünden kaçan mültecilerin sayısı milyonlara ulaşıyor. Arap ülkelerinin lideri olmak isteyen Mısır Devlet Başkanı Nasır'ın Arap dünyasındaki itibarı sarsılıyor. Arap ülkeler arasında birliği sağlayacak ciddi bir teşkilatın gerekliliği ortaya çıkıyor. Arap Ligi'ni kuruyorlar ama ne kadar pasif olduğunu günümüzde görüyoruz. İsrail şu anda biliyorsunuz Gazze'de aynı soykırıma devam ediyor. Yedinci sorumuz, Mescid-i Aksa'nın bin dokuz yüz altmış dokuzda bir Yahudi tarafından yakılmak istenmesi üzerine Arap Birliği'nin girişimleri sonucunda İslam Konferansı Teşkilatı kuruluyor. Teşkilatın kuruluş amaçları neydi? Üye devletler arasında dayanışmayı geliştirmek ve farklı alanlarda yapılacak işbirlikleriyle pekiştirmek, eşitsizliğe ve sömürgeciliğe karşı durmak, İslam beldeleri özellikle Filistin ve halkların bağımsız mücadelesine destek vermek. Günümüzde İslam Teşkilatı'nın, İslam Konferans Teşkilatı'nın ne kadar pasif bir örgüt olduğu ortaya çıktı. İsrail Gazze'yi bombalıyor, binlerce insanı öldürüyor ve aylar sonra bu konferans toplanıyor ve sadece şiddetle kınıyor İsrail'i. Onun dışında hiçbir şey yapamıyor. Sekizinci sorumuz, bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı imzalanan anlaşma hakkında bilgi veriniz. Evet, sonucunda savaş sonrası Mısır ve İsrail Genelkurmay Başkanlarının katılımıyla imzalanan ilk Arap-İsrail Anlaşması yüz birinci kilometre Anlaşması'dır. Sınavlarda mesela bu anlaşmanın ismi de sorulabilir. yüz birinci kilometre Anlaşması Mısır ve İsrail arasındaki ilk Arap-İsrail Anlaşması'dır. Bu bir ilktir ve Amerika'nın bundan sonraki Orta Doğu politikalarının başlangıcı oluşturmuştur. Buna benzer bir anlaşma Suriye'de de yapılmış ve Orta Doğu'da barış umutları yeşermiştir. Dokuzuncu sorumuz. Petrol gelirlerinden adil pay alamayan petrol üretici ülkeler hem fiyat kontrolünü sağlamak hem de aralarında işbirliğine gitmek için OPEC'i kurmuştur. OPEC'in kuran Arap ülkeleri petrol gücünü kullanarak neyi hedeflemişlerdir? Normalde petrol kimdeyse güç onda. Ama Arap devletlerinde petrol var, güç yine Amerika'da.
Güya Arap devletlerinin hedefi şuydu. Arap-İsrail savaşlarında İsrail'e destek veren Avrupa ve A B D'yi cezalandırmak. Dünya kamuoyunun ilgisini Filistin meselesine çekmek, İsrail üzerinde baskı oluşturmak, petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Birliği O A P E C bin dokuz yüz altmış sekizde Suudi Arabistan, Kuveyt ve Libya arasında dayanışmayı sağlamak amacıyla kuruldu. Sonra Cezayir, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Suriye ve Mısır da birliğe dahil oldu. Gelirlerini artırmak gibi nedenlerle fiyatlar artırma yoluna gidiyor bu devletler önce. bin dokuz yüz yetmiş üçte doların fiyatı iki elli dokuzmuş. bin dokuz yüz yetmiş dörtte on bir altmış beşe yükseliyor. Yani neredeyse beş kat artıyor. Bu artış özellikle sanayisi gelişmiş olan Avrupa ve Japonya'da üretim maliyetlerinin artmasından kaynaklanan ekonomik olumsuzlukları beraberinde getiriyor. Krizin etkileri ta bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarına kadar devam ediyor. Mesela şu anda bu devletler yine böyle bir karar alsalar İsrail savaşı anında biter. Ama alacak güçleri maalesef yok. onuncu sorumuz, İran ile yaşadığı sorunları ancak savaş yoluyla halledebileceğini düşünen Irak'ın İran ile savaşa girme gerekçeleri ve sonuçları nelerdir? Evet, İran-Irak savaşı da yıllarca devam eden ve binlerce insan ölümüne neden olan bir savaştı. Irak, İran'da yaşanan ihtilal sonrasında baş gösteren kaos ortamını istifade ederek aralarındaki sınır sorunlarını kendi lehine çözmek istiyor. Bu sorunlar Irak'ın kuzeyindeki Kürtler ile İran'ın Kuzistan bölgesinde Arapların varlığı ve Şattül Arap su yoluydu. Irak, İran devrimini Arap dünyasına yayılmasına engel olmak istiyordu. İran, Sünni olan Irak iktidarına karşı Şii Irakları kışkırtıyordu. Mezhepsel farklılıklar var. Irak Sünni, İran'sa Şii'ydi. Sonuçta ne olmuş savaşın sonuçlarında? Her ülkeden de yaklaşık birer buçuk milyon insan hayatını kaybediyor. Her iki ülkenin de milyarlarca dolar kaynağı heba oluyor. İki ülkede ekonomik darboğaza giriyor. Her ülke, iki ülkenin de petrol kaynakları tahrip oluyor. Arap ülkeler arasındaki ayrılıklar daha da artıyor. Bu durum İsrail'in bölgede daha rahat hareket etmesine neden oluyor. İran'da devrim eleştirenler tasfiye ediliyor ve yeni rejim ülkeye tamamen hakim oluyor. Irak'ın bu savaştan kazançlı çıkması Saddam Hüseyin'i yeni bir maceraya itiyor da Kuveyt'in işgali ve daha sonrasında Amerika Irak'a çöküyor biliyorsunuz. Saddam'ı da idam ediyor. Yukarıdaki harekete hangi isim verilir? Tanım veriliyor. Bakın bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış sekiz yıllar arasında A B D'de Afro-Amerikan halka yönelik ırk ayrımını muhafaza eden kanunların kaldırılarak vatandaşların eğitimine yönelik kanunların getirilmesini, böylece insan haklarının tesis edilmesini amaçlayan harekettir. Hareketi Martin Luther King, Malcolm X gibi yürütücü liderlerin yanında John Kennedy gibi önemli destekçileri de vardı. Evet, bu hareket ırkçılığa karşı Afro-Amerikan Sivil Hareketi olarak tarihe geçmiştir. on ikinci sorumuz altmış sekiz olaylarını açıklayınız. Fransa'da belirli ülkelerle bireysel özgürlük, kadın erkek eşitliği, yaygınlaşan pasifleşmenin önüne geçmek, yaşam standartlarının yükseltilmesi, her alanda köklü değişimlerin gerçekleşmesi için yapılmış toplumsal bir isyan vardı, bir mücadele vardı. İşte buna altmış sekiz olaylar isim veriliyor Avrupa'da.
on üçüncü sorumuz, Amerika ve Rusya'nın uzay politikalarını karşılaştırınız. Amerika'nın milli uzay politikası, Amerika'nın güvenliğini güçlendirmek, ülkenin uzay alanında liderliğini sürdürmek, özel sektörü sivil uzay uygulamalarında teşvik etmek, uzak milli çıkarlar araştırmak ve uzayın serbestçe kullanımında diğer ülkelerle işbirliğine gitmek gibi amaçları vardı. Rusların yani Sovyetlerin uzay politikası ise uzay sahasında varlık göstermek ve uzaya hakim olmak esasına dayanmaktaydı. Ruslar uzayda uzun süre yaşama yöntemlerini geliştirmek için bin dokuz yüz yetmiş birde ilk uzay istasyonunu dünya yörüngesine yerleştirdi. Türkiye Cumhuriyeti de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Alper Gezeravcı'yı ilk defa uzaya göndererek artık ilk adım atmış olduk. Devamı gelir inşallah. on dördüncü sorumuz, Türkiye ile Yunanistan arasında kıta sahanlığı sorunu nedir? Türkiye ile Yunanistan arasında kıta sahanlığı Lozan'da üç mil olarak belirleniyor. bin dokuz yüz otuz altıda altı mil olarak düzenleniyor. Yunanistan karasularını on iki mile çıkarmak istiyor. Bu Türkiye açısından kabul edilebilir bir durum değil. Karasularının on iki mile çıkarılması Ege Denizi'nin bir Yunan gölü haline gelmesine neden olur. Zaten on iki adayı kaybettikten sonra Türkiye'nin Ege Denizi'ndeki harekat gücü bayağı azalmıştı. Hele hele denizde on iki mile çıktığı zaman neredeyse İzmir'e kadar tamamen gelmiş olacaklar ki işte Türkiye bunu kabul etmiyor. Sürekli kıta sahanlığı sorunu hala devam ediyor. on iki Eylül darbesi sonuçları ne olmuştur? Evet, Türkiye bir darbeler ülkesi biliyorsunuz. Her on yılda bir darbe olmuş. on iki Eylül darbesi sonucunda on beş Ekim bin dokuz yüz seksen birde tüm partiler kapatılıyor. Demokrasi askıya alınıyor. altı yüz elli bin kişi gözaltına alıyor. on dört bin kişi vatandaşlıktan çıkarılıyor. yirmi üç bin yedi yüz derneğin çalışmaları durduruluyor. iki yüz otuz bin kişi sıkı yönetim mahkemelerinde yargılanıyor. yedi bin kişi için idam cezası isteniyor. beş yüz on yedi kişiye idam cezası veriliyor. dokuz yüz yirmi yedi yayın, yüz seksen dokuz film yasaklanıyor. otuz bin kişi siyasi mülteci olarak yurt dışına gidiyor. Cezaevlerinde iki yüz doksan dokuz kişi bilinmeyen nedenlerle yaşamını yitiriyor. O yüzden darbeler bir felakettir. on altıncı sorumuz, Türkiye tarihinde yaşanan darbe ve muhtıraların oluşum ve sonuçlarından nasıl dersler çıkarılmalıdır? Evet, bu olaylar iç ve dış politikada demokrasiyi geliştirmeyi hedefleyen Türkiye'de demokratik yaşantıda kesintilere meydana getiriyor. Demokrasinin üstün bir ulusal çıkar olarak içselleştirilmesi, Türkiye demokrasisinin uluslararası alan demokrasi savunuculuğu yapan güç odaklara karşı da korunması gerektiğinin fark edilmesi mümkün olacaktır. Bu ise ancak milli birlik ve beraberlikte olur. Her dört yılda beş yılda bir seçimler oluyor. Seçimlerde vatandaşlarımız özgür bir şekilde muhtarını, belediye başkanını, milletvekilini, cumhurbaşkanını seçme hakkına sahip. Kim seçildiyse tebrik edip Kabul etmek lazım. Diğer seçimde beğenmediğimiz zaman değiştirmek lazım. Yani darbeler gerçekten çok olumsuz sonuçlar doğuran yukarıda görmüştük. Yani hangi kesimden olursa olsun, sağcısı olsun, solcusu olsun, liberali, demokrati, yani hangi görüşe savunursa savunsun bütün partiler var olmalı, seçimlere girmeli, kabul edilenler de tebrik edilmeli. Çünkü demokrasi gerçekten Cumhuriyet'le birlikte Türkiye'nin bir yüz akıdır. Yaşatmak lazım, korumak lazım. on yedinci sorumuz. Televizyonun radyodan daha etkin olmasını nasıl açıklayabiliriz? Şu anda radyo dinleyen var mı bilmiyorum. Belki araçlarla giderken dinliyorsunuzdur ya da telefondan, kulaklıkla. Onun dışında televizyon da artık gerçi izlenmiyor ama televizyon kısa sürede radyodan daha etkili bir kitle iletişim haline geliyor. Tek, e, sosyal medya gelişmeden önce diyelim. Halk gördüğüne inanır düşüncesi televizyonun radyodan daha etkin olmasına hakim oluyor. Televizyon Türk toplumunun eğlence hayatını, yaşam tarzını, dünyaya bakışını etkiliyor. T R T'de yayımlanan yerli ve çoğu Amerikan yapımı diziler komşuların beraber olduğu sosyal ortamlar meydana getiriyor. Bu diziler vasıtasıyla farklı dünyalar, farklı yaşam biçimleri evlere kadar giriyor. Televizyon o güne kadar gazete, gazetelerin elinde bulunan reklamcılıkta da ön plana çıkıyor. Reklam öğeleri televizyon aracılığıyla daha hızlı bir şekilde toplumu etkilemeye başlıyor. Artık bu sorumuzu güncelleştireceğiz önümüzdeki yıllarda. Sosyal medyanın radyodan ve televizyondan daha etkin olmasını nasıl açıklayabiliriz diye. Çünkü tüm reklamlar biliyorsunuz sosyal medyada veriliyor. Pek çok televizyon da reklam alamadığından dolayı artık kapanıyor yavaş yavaş. on sekizinci sorumuz. Japonya ile Türkiye arasında geçmişe uzanan köklü ilişkilerin daha da geliştirilmesi için son yıllarda hangi gelişmeler yaşanmıştır? Ertuğrul Fırkateyni vardı biliyorsunuz. Osmanlı ile başlayan ilişkiler. Japonya ile Türkiye arasında geçmişe uzanan köklü ilişkilerin daha da geliştirilmesi, Türkiye'nin tanıtımına katkı sağlamak için iki bin üç yılı Japonya'da Türkiye yılı ilan ediliyor. iki bin on yılında Türkiye'de Japon yılı olarak kutlanıyor. iki bin on üçte stratejik ortaklık düzeyine yükseltilen siyasi ilişkiler son dönemde karşılıklı üst düzey ziyaretlerin katkısıyla hızla gelişiyor. Türkiye-Japonya dostluğu pekişiyor diyebiliriz. on dokuzuncu sorumuz Turgut Özal'ın, Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın Amerika politikasını yazınız. Biliyorsunuz Turgut Özal'la birlikte Türkiye'de seksen darbesi sonrasında liberal ekonomiye geçilmişti. Demokrasi yeniden hayata uygulanmaya başlanmıştı. Siyasi partiler kurulmuştu. Özal, sözde Ermeni soykırımı yasa tasarısı ve Rumların Kıbrıs'a dair taleplerinden dolayı Amerika ile ters düşmemeye özen gösterdi. Çünkü Amerika bu konuda bizimle zıt düşünüyor. Ancak Türk-Amerikan ilişkilerinin iyi gitmesi sadece dış politikadaki bu gelişmelere bağlı değildi. Bu iki sorunda tam zıtız diyor, anlaşamıyoruz. Özal'a göre Türkiye'nin geleceğinde Amerika'nın önemli bir yeri vardı. Türkiye'nin hem Orta Doğu ve Kafkaslar'daki hem de Balkanlar ve Orta Asya'daki çıkarlarının Amerika ile uyuştuğunu düşünen Özal, iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Özal, Türkiye'nin Amerika'ya daha çok ihracat gerçekleştirmesini, Türk mallarına uygulanan kotanın kaldırılmasını istiyor. Özal'ın dış politikası da ekonomi merkezli bir özellik gösteriyordu.
Bununla ilgili Turgut Özal'a Amerikalı bir gazeteci soruyor. Amerikan başkanlar ne istediniz diye. O da daha çok yardım değil, daha çok ticaret istedim diyor. Yani bize yardım yapmayın, bizimle ticaret yapın şeklinde Amerikan başkanına söylüyor Özal. Son sorumuz da bin dokuz yüz yetmişli yılların müziğinde dönemin ruhuna uygun çok seslilik hakimdi. Bu dönemde Anadolu rock ve Anadolu pop yapmak ve dinlemek moda haline geldi. Anadolu rock ve Anadolu pop yapan sanatçılarımıza üç tane örnek veriniz. Tabii ki Cem Karaca rock'ın öncüsüdür. Erkin Koray ve Fikret Kızılok da ön plana çıkmışlardır. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.